Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle omlet yapacağız. Kahvaltı sofraları için kolay ve lezzetli bir tarif paylaşacağım sizinle. Bu tarifi deneyince kahvaltı sofralarınızdan bu tarifi eksik etmeyeceksiniz. Videolarımın devamı için kanalıma abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Yapacak olan arkadaşlardan yorum bekliyorum. Şimdi yapımına geçelim. 2 orta boy patatesi soydum ve küp küp doğradım. Tencereme 3 yemek kaşığı dolusu sıvı yağ ekledim. Doğramış olduğum patateslerin yarısını tavama döktüm. Orta ateşte patatesleri kızarttım. Üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı ekledim. Üzerine 2 yemek kaşığı domates sosu ve kapya biber sosu ekledim. Evinizde kapya biber sosu ve domates sosu yoksa 1 adet kapya biber ve 1 adet domates doğrayabilirsiniz. Üzerine 1 çay kaşığı tuz ekledim. İyice karıştırdım. 6-7 adet dilimlediğim sucukları yarıya böldüm ve üzerine ekledim. Omletim pişerken gördüğünüz gibi 1 adet 50 gram kaşar rendeledim. 3 yumurtanın üzerine 1 çay kaşığı tuz ekleyip karıştırdım. Omletimin üzerine yumurtaları döktüm. Orta ateşte kontrollü şekilde pişirdim. Pişince servis tabağına aldım. Gördüğünüz gibi görüntüsüyle, lezzetiyle nefis bir tarif. 4 parçaya böldüm. 2 orta boy patatesten 2 tava çıkıyor. Eğer bir tava yapmak istiyorsanız bir patates kullanabilirsiniz. Böldükten sonra servis tabağına aldım. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet olsun. Videolarımın devamı için kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayınız. Bil.kose Instagram hesabından da beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.